Ve en Yeşilaycı siyasetçi bir diğer ödül vermek üzere yeniden Yeşilay Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor İhsan Karaman Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz ve bu ödüle layık görülen bir diğer isim Sayın Murtaza Yetiş Beyefendi'yi de yine sahneye davet ediyoruz.
Murtaza Yetiş, Adıyaman doğumlu, siyasetçi, çocuk hekimi, AK Parti Adıyaman Milletvekili, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu. Birçok hastanede hekim ve yöneticilik görevlerinde bulundu. Sivil toplum örgütlerinde yaptığı çalışmalarla tanınıyor. Yeryüzü doktorlarıyla birlikte Afrika ülkeleri ve Filistin Gazze'de sağlık yardımı çalışmalarında yer aldı. İnsan hakları, gençlerin toplumsal hayata kazandırılması, çocuk hakları, yetim ve fakir çocukların eğitim hayatlarının sürdürülmesi, engelli hakları ve madde bağımlılığıyla mücadele konularında çalışmalarını sürdürüyor. Yeşilay'ın bağımlılıkla mücadele çalışmalarında aktif yer almıştır. Yeşilay'ın kurumsal kimliğinin güçlendirilmesine yönelik olarak 4706 sayılı kanunun çıkarılması çalışmalarında yer almış, Yeşilay Cemiyeti Adıyaman Şubesi'nin kurulmasına öncülük etmiştir. AK Parti Engelliler Koordinasyon Merkezi Başkanlığı'nı da yürüten Yetiş, partinin sağlık ve sosyal politikalarında da etkin olarak çalışmalarına devam ediyor. Yetiş, Yeşilay'ın bağımlılıkla mücadele ettiği alanlarda desteklerini vermektedir.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok değerli hanımefendi, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bağımlılığın her türlüsüyle mücadeleyi bize Sayın Cumhurbaşkanımız öğretti. Bağımsız bireyden bağımsız kurumlara, bağımsız Türkiye'ye giden yolun da kapısını Sayın Cumhurbaşkanımız açmıştır. Efendim, siz bize siyasetçinin sadece yol yapmak, köprü yapmak, hastane, okul yapmakla sınırlı bir sorumluluk alanı olmadığını, aynı zamanda akıl emniyeti, nesil emniyeti, can emniyeti, mal emniyeti gibi bizim kutsal bildiğimiz değerlere karşı da görevimizin olduğunu hep siz bize öğrettiniz. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz.